Hoş geldiniz. Biraz önce de söyledim, bir daha tekrar edeyim. Bundan sonrası ya Elif Hanım ya siz Buğra Beyciğim. sekiz bin yedi yüz puan size yetiyor. Risk almaya gerek yok. on bir tane harf alma hakkımız var. Demek ki üç soruya harf almadan cevap verdik mi birer birer harf alarak rahat rahat ilerleriz. Hatta her seferinde dönün Elif Hanım'a manidar bakışlar atın. Bu bile kabulümüz. Ne dersiniz, başlayalım mı?
Başlayalım.
Derin bir nefes ve dört harfli cevabı olan ilk sorumuz geliyor. Yaşama veya var olma süresi
Hayat.
diyesiniz geliyor ama o dört harfli. Hayat yerine ne diyelim? Hayat dediğimiz şey küsecek kat peki.
Harf alayım. Ömür.
Ömür dediğimiz, buyurun. Bu şarkıyı da Sema Nur Hanım'a gönderdim. <laughs> Buyurun gelsin yenisi. Alt tarafı geniş, bol dökümlü ve büzgülü etek. İşte değiştirmeseydiniz Elif Hanım'la bu gelmeyecekti karşınıza.
Harf alayım.
Ne yapayım ben? Gele gele etek cinsi geldi size.
Kloş mu?
Neydi o?
Kloş.
Vallahi duymuş, çok güzel oldu. Ben kendimi iki üç harfe hazırlamıştım Buğra Bey. Çok güzel atlattınız. Gerisi daha kolay. Buyurun. Torba anlamındaki Fransızca kökenli sözcüktür.
Poşet.
Yapıştırın gitsin. Tamam efendim. Bunlar böyle affetmeden cevaplayacağınız sorular. Beş harfli cevapların sonuncusu gelsin. Aslının yanı sıra gereğinde kullanmak üzere elde bulundurulana ne deriz efendim?
Yedek.
Deriz. Bu da size beş yüz puan kazandırır. Haydi bir moda sorusuna daha ilerleyelim ama kloş kadar zor değil. Bence harf aldırmayacak yani. Yazı ve resim gibi süslemelerin en sık kullanıldığı giysi türüdür. Yani üzerinde nedir?
Tişört. Tişört.
Nedir efendim?
Tişört.
Tişörttür efendim. Ne güzel geldik buraya kadar. Halen ilk dakikanın içerisindeyiz. üç dakika dört saniye var. dokuz tane de harf alabilirsiniz hocam. Gayet güzel. Elimde zaten size soracağım dokuz tane soru kaldı. İsterseniz her birinde bir harf alırsınız. Fakat şu bugünün en zıpır sorusu. Ha gayret. Otantik ateist. Bildiğiniz ateist, ate, tanrı tanımaz ama otantik.
Harf alayım.
Otantik olanla ne derler ateistin otantiğine?
Bir harf daha alayım. Serduş.
Hayır, hayır. Tabii ki bir zibidi gibi bir hakaret sözü gibi kullanılıyor da.
Zibidi mi?
Ama hani böyle münafık gibi bir şey düşünün.
Bir harf daha alayım.
Z var, N var. Senin münafık.
Zın.
Senin neydi?
Zındık. Zındık.
Zındık. Bundan daha otantiği yok. Oldu. Biraz harf aldırdı. Üç tane harf aldırdı ama elimizde şu anda sekiz tane soru var. Altı tane de harf alabilecek durumdayız. Her şey yolunda. Ki şu yine hediye gibi bir soru. Minik tebessüme ne diyelim efendim?
Gülücük.
Ne diyelim?
Gülücük.
Gülücük diyelim. Belki burada işte bir ya da iki harf alırsınız. Bilinen bir şeydir ama harf almadan cevaplanması biraz zorca. Hani şu Polaroid gibi bir şey vallahi. Buyurun. Güzel sesli kuşların yer aldığı bir familyaya adını verir. Sırt tüyleri yeşilimtırak, mavi, boynu, karnı kırmızı renkte bir kuştur.
Kanarya mı?
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Bir tane daha alalım mı? Kötü yerden yok, alalım mı?
Papağan mı? Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Heh. İkincisini bulaydık daha iyi olurdu aslında ya.
Bir şey oz mu?
Nokta nokta giller diye anılır bunlar. O Z'nin sonuna giller eklenir.
Kız mı mesela?
Hı? Kız değil.
Bir şey.
Kız değil.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. Hmm, bakın.
İspinoz.
İspinoz uğraştırdı. Şu P'nin yakınına bir şey gelseydi bu kadar harf aldırmayacaktı efendim. Elimizde kaldı üç tane harf alma hakkı. Size soracağım soru sayısı altı. Dikkatli olalım. Buyurun sekiz harfli cevaplara. Diyor ki, çıkar yol aratan çıkmazı bol koridorlar.
Labirent.
Ne deriz onlara?
Labirent.
Labirent deriz onlara. dört bin dört yüz olur kasa. Buyurun geliyor ikincisi efendim. Aynı ayarda bir soru. Sevdiniz bu soruları. Bence yine harf almazsınız. Nezih ikinci el eşya tüccarıdır. Nezih ikinci el eşya tüccarı.
Antika mı? Hayır.
Ha gayret.
Antikacı mı?
Nedir Buğra Bey?
Antikacı.
Bence de. Nezih olmayana eskici diyorlar zaten. İki tane dokuz, iki tane on harfli cevap. Dört tane soru, üç tane harf alabiliriz. Bak toparladık bile. Buyurun efendim. Bir dakikadan fazlası var. Aceleye mahal yok. İstirham etmek, dikkat, birebir karşılığını istiyorum. Tek kelime, tek kelime. Rica mı geliyor aklınıza?
Evet.
Gelmesin. Biraz daha diptedir bu. Rica ederimden daha yerlerde bir tabirdir efendim.
Bir harf alayım.
Hadi alalım. Bulursunuz bunu pratik zekanızla. Bakın V çıktı bile. Tek kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. İstirham etmek.
Bir şey vermek gibi. Hayır.
İstemek bir şey bu. Rica etmek gibi bir şey ama rica etmekten daha yerlerde bir tabir.
Bir harf daha alayım.
Yani burnu büyük bir şekilde de rica ederiz de bu kolay değil öyle. Hani birine istirham ederim diyorsak bayağı karakterimizden de ödün veriyoruz.
Yüz vermek değil.
I ı, tek kelime, tek kelime, tek kelime. Lütfen, ne olursun.
Yalvarmak.
Nedir?
Yalvarmak.
Yalvarmaktır. Bir tane unvan sorusu var. on harfli. İçinde böyle çoğul eki falan da var. Ler lar. Bir tek ondan korkuyorum. O harfi de bence orada kullanalım hocam. Birazdan soracağım dokuz harfli cevabı olan soru ve son sorunuzun cevabı çok basit. Harf almadan tertemiz biri bin puan, bu da dokuz yüz puan kazandıracak. O ilk on harfli cevap biraz ürkütüyor beni. Ha gayret. Bir harf alabiliriz, yirmi saniyemiz var. Buyurun dokuz harfli cevaba. Daha doğrusu sorusuna. İki kelime. Motorlu taşıtlarda aracın hızını ayarlamaya yarayan aygıt.
Debriyaj. Hayır.
Aracın hızını. Bas şuna biraz.
Gaz pedalı.
Gaz pedalı dokuz yüz puan. Şimdi o bahsettiğim soru. Her şeyi belirleyecek olan şey budur efendim. Ne demiştim? İçinde çoğul eki de var. Başka ekler de var. Şöyle sorulmuş. Saygı duyulan, mübarek görülen kişilerin adlarını ve makamlarını gösteren söze başka unvanlarla birlikte getirilen bir sözdür.
Harf alayım.
Yani mesela Çeşnici başı Ali İhsan Efendi nokta nokta.
Öf, hiç aklıma bir şey gelmedi şu anda. Saygı duyulan kişi. Bir büyük makam.
Yani öyle diğer unvanlarıyla birlikte kullanılıyor. En sonuna ekleniyor. İşte Harfverenoğlu İhsan Çelebi nokta nokta.
Bir şey giller mi?
Ya da o kadar yüce bir insan, o kadar mübarek ki kendisi. Aman ya Rabbi yani.
Hiç gelmedi. Hazretleri. Aa evet.
Hazretleri zordu ama yani zordu. Son soruda harf almayacaktınız. Dur bakalım öyle mi olacak? Limitini belirlemek ya da belirtmek. Limit dediğimiz
Sınırlamak.
aynen öyle. Bence yine cılız alkışlar siz bilirsiniz ama yolcu etmeden önce şöyle kuvvetlisini duyuralım Buğra Bey.
Zannediyorum ben sizin yerinizde olsam aslına bakarsanız hani yani birinci oldunuz, sekiz bin yedi yüz puan gibi gayet güzel bir puanla birinci oldunuz. Ama en doyurucusu ne olurdu benim için? Bu kadar kuvvetli rakiplerin arasından sıyrılmış olmak, değil mi?
Gerçekten.
Hadi onlara da bir alkış verelim. Çok sevdik her birini. İnşallah tekrar gelirler, Benjamin'i tokatlarlar. Bence sizin Benjamin'i tokatlayacağınız diğer bölümlerde de hafta finalinde ve işler yolunda giderse tur finalinde gururlanacaklar. Ne dersiniz?
Bence gururlanırlar.
Gururlanacak mısınız efendim? Şunu da teslim edeyim. Güzel günlerde harcayın.
Çok teşekkür ederim.
Harcarken de bizi hatırlayın. Birlikte kapatabilir miyiz?
Evet.
Efendim buralardayız. Güzel insanlarla tanışıyoruz. Keyifli vakitler geçiriyoruz. İnşallah layık olduğu şekliyle de ekranlarınıza yansıtabiliyoruzdur. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.